Herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Selamun aleyküm. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilikler nasip eylesin hepinize. Beni sorarsanız ben de bugün yine bahçeye çıktım. Davut Altan'ı zorla uyuma rolü yaptık. Yatırdık. Uyumaz da. Şimdi kalkar, o kalkana kadar. Ben de şöyle salatalık topladıydım. Onlar yatarken bıçağını da kaçırdım ben. Salatalığımız da sonuna geldi de. Yine de şöyle incelere doldurursa turşu yapacağım. Şöyle küçüklerinden. Kalınlaşmışlar bu. Ben görmemişsin. Fasulyenin ne arasına gitmişler. Çok işimiz var da diyorum ya, çocuktan ya bahçeye çıkıyor arkamızdan, durmuyor bizi, yapamıyor. İşin bitti mi? Bana bir şey al gel Burhan. Turşu tuzu. Geçen ben 101'den aldıydım, o iyi değilmiş. Onu sevmedim.
Turşu tuzu ne?
Kaya tuzunun kırılmışı var. Şöyle parlak olur. Bu değişiymiş. O tatlandırmıyor. Bunu ne yapacaksa kalmışsın ben hiç içine bakmadan. Arzuyu da şeye gönderin. Değerli takipçilerim. Küçük fındık biberimiz var. 5-6 kök. Yeşiline. İki boru diktiydim, çıkmamış. Dediğim gibi stilci beni kandırmış. O da onu topluyor bahçede şu anda. Bahçeyi sulamaya gerek kalmadı. Rabbim öyle bir suladı ki çok şükür. Turşuyu pek kurmayacağım bu sene. Turşuları hep dışarı döktüm. Bunu da öyle bir tane kendime kurdum. Onu çekimini yapmadıydım da bunu da Arzu anne tazelerinden kur. Belki yenirse götüreyim dedi ya, bilmiyorum. Kurayım da şöyle. Tazesi de pek yok gibi ya. Dolduruyorum ne varsa. Şöyle toplanacak bu. Zaten yarına kaldım ya diyor. Buruşuyorlar. Satın aldıklarımız böyle olmuyordu.
Ben şöyle keseyim. Köyde de düğün hiç bitmiyor. Yine kına var herhalde Furkan. Düdükler geliyor.
Hmm.
Üstüne de neyse şu tazelere şeyleri koyun. Şunun iri olduğuna bakma. Şey uzamış. Öyleymiş. Evet sevgili izleyenlerimiz, ben biberimin içine girdim. Biberler de bayağı kartlaşmış. Kartlaşmış derler burada. Şöyle altlarından tazelerinden alayım. Dolaba patlıcan yemekliğini koyalım Arzu. Domates biberi mi atalım?
Vallahi birini atalım, bilmiyorum.
Birini bugün atalım diyor.
Merhabalar herkese.
Arzu'yu şeyin içine koyduk. Küçük biberin de çok çıkmadı. Onu ben toplayayım da şurayı sana da gelirim. Bitirince. Yağmurda diyor ama Rabbim de iyi suladı çok şükür. 2-3 gündür iyi. Hava serin. Az da acıdan toplasam mı ki Arzu o sertlerden içine? Bunlar acı değil.
Ama acı olur.
Az az katacaksın yani. Hiç de tatsız olmasın.
Yok.
Şunlarcık yeşil de şu anda bembeyaz çıktı. Şuraya yere yatmış ya. Bir kova toplasam çok mu?
Anca. Yaptığını
Aynen. Domatesini toplayayım. Bamyaların içi bir diğer gezilecek ha, yarın mı? Gezerik. Onlarda da 2-3 görünüyor yine. Azıcık güzel değil bu kan.
Hmm.
Pek değilse de ilaçtan sonra
Yoksa boşa almış olacaktık ilacı.
Çok şükür ki azıcık şey etti. Düzeldi.
Ziraatçı öyle dedi zaten ya. Büyük kuruyana bir şey yapamaz da yenisini düzeldir dedi, yeni çıkan dedi.
Şu an beyaz bakar, onlardan toplamayacağım. Onlar kızarsın.
Bir de o stilciden alma.
Beni kandırıyor biz sene 20 senede bir kandırma yapıyor. Ben almıyordum kaç senedir ondan.
Yani o bilmiyor mu bunun böyle biber olduğunu? O adam biliyor.
Karışık satmış demek ki. Şunlar da onun. Bak bu yeşil.
İçine katmış bunları hepsini.
Satılsın diye. O da hileci. O ne yapsın?
Stillerini.
Beyazlar da satılacak. Bizler böyle uğraşırız sevgili izleyenlerim. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Biz böyleyik. Biz Davut Altanımızın içeride uyuma rolü yaptım ben diyorum Arzu. Bana uyurken çubuk getiriyor. Ben biliyorum. Ulan ah üzü diyerek uyudu. İkimize. Bunları yıkayalım içeride. O uyanmadan inşallah doğrayabilirik.
Uyanmadan bitiremeyiz de yarılarız bunu.
Ha?
Uyanmadan diyorum bitiremeyiz de yarılarız.
O şimdi uyanır ki kuş uykusu gibi aynı. Evet sevgili izleyenlerimiz, ben biberlerimi, domateslerimi topladım Arzu'yla birlikte. Eline sağlık. O da bana çok yardımcı oldu. Dışarıda çeşmeyle yıkadık güzelce. Domates de bir kova topladım. Şöyle ben ayıklıyorum, Arzu da doğruyor.
Merhabalar tekrardan herkese.
Dolabımıza yani yemeklik atacak biz. Kışın domatesli pilava. Mesela sote yapıyorsun. Onun içine kolayca dökmek için menemenlik yapmıyoruz şu anda biz. Sadece yemeklik. Menemenimiz var herhalde. O bana kalsın, sen şey dersen sana tazesinden yapalım. 5 tane yapsak yeter herhalde sana.
Yeter.
Ne çıkarsa ya bir kova toplayalım. Olmaz mı yine?
Hı hı.
Biz kışlıklara başladık dolaba. Yavaştan yavaştan.
Yeşil fasulyemiz pek iyi değil. İçinde herhalde görünüyor da çok değil. Yeni daha dölüyor bizimki. Geç kaldı.
O da ne çıkarsa.
Davul Altanımız da bir toplanmamıza izin verdi. Yapmış.
Uyumuş.
Teyzeleri, ablaları. Bak uyumuş. Çok uyudu çocuk. Yaşlandı uyuya uyuya. Yapmış uykusu.
Yarım saat uyumadı.
Biz bir biberle domates toplayana kadar abdesti yapmış. Öyle mi yaptı? Ben seni kandırdım uyusun diye. Dayısı da ah. Dedim Davul Altan'ın doğramasına yetişir dedim, yetişti. Ama dışarıdaki işimizi hallettik ya değilse bahçeyi taramara giderdi.
Aynen burada bir şekilde idare ederiz yine.
Dur dersen anlamaz, çiğner. Domatesimiz konuşamadım da her senekine göre yani çok şükür var da geçen sene ne çoğdu. Bir de şey otu bitmiş. Çoğalmış. Geçen sene bir iki taneydi. O niye çıkıyor bilmiyorum. Kanser otu diller burada değerli takipçilerimiz. Bilmiyorum değerli dostlarım.
Sarı ot mu? Şey, turuncu ot.
Bu kan yalangı derler. Yabanlarda biten çiğ onun gibi bir şeyler çıkıyor. Mor açıyor. Toplu toplu şöyle.
Sarmaşık gibi mi?
Yok oğlum. Dikine kakılıyor.
Kuru diyormuş şeyleri.
O zararlıymış işte, kurutuyor domatesi.
İlaç attık yine çıkmış.
Yok, ilaç fayda etmiyormuş ona. Kanser otu diyorlar.
Ne dermiş ya?
Bizim köy dilinde burada öyle, bilmiyorum. Sizler hani bir ilacı milacı var mı biliyor musunuz? Bilenleriniz varsa yazarsanız seviniriz.
Yorumlarda belirtin.
He. Bilmiyorum. Kanser otuymuş. Geçen sene bir iki tane gördüydüm de şimdi daha çok. Domates de şey diyecek kadar. Hani yiyecek kadar, öyle geçen senelerde salçaya şeye götürdüğüm gibi değil.
Dolaba koyacak kadar var.
Hani dolaplık, kışlık, yeme. Yine de şükür iyi. Biberlerin beyazlarını toplamadım Furkan. Onlar çirkin duruyor.
Onlar ne olacak?
Onlar da kızarsın.
Biber olur.
Toz biber olur.
Yemek biberi.
Pul biber yaptırıyorsun sen.
Hı hı. Yemeklik biberimiz çıkarsa ancak olur. Yine de çok şükür o küçücük kötü bahçeden yiyeceğimiz içeceğimizi Rabbim veriyor. Diller ya, Allah'ımın verdiği taşa dökülür, kulunun verdiği başa kakılır.
Aynen.
Aynen. Bir kovanda bir şey olmuyor. İki ileyen biber olacak anca.
Ne olursa ya.
Şöyle küçük ileyenle. Ha?
Ne olursa ne kadar olursa diyorum. Bakalım.
Neyse az olursa bir diye toplarız koruk. Birimize koruk. Ben Arzu'ya da koyacak yani. 5-10 tane ona, 5-10 tane bana.
Elimizin altında nasıl olsa. Davut Altan'ı kandırıp uyuttukça o düdüklü tas doğru yine. Düdüğüyle oynamaz abişler. Hani sana şey aldık ya bize oyuncak. Gidiyor ya. Abişler oynamaz. Sen abiş olmuşsun. Ha. Hani ya oyuncağın? Gidiyor onu bulmaya. Abişler şimdi oynamaz dedim mi seviniyor, sen abiş olmuşsun diyor. Az sonra onu bulup düdü diyor. <laughs> Aa, Davut Altan.
Hadi.
Oradan bay bay edilmez. Oradan görmezler seni. <laughs> Evet, sevgili izleyenlerimiz, Davut Altan açılışımızı yaptı tekrar. Biz doğradık. Böyle yemeklik domatesimizi, biberimizi kattım ben. Şimdi poşetleyeceğim.
Mama.
<laughs> Davut Altan da mamayı gösteriyor. Şöyle poşetlere biraz biraz koyalım. Çık bakayım. Yeterli mi?
Biraz daha koyuyorum.
Çek. Öyle koy, sonra kapat ağızlarını koy. Ha. Diz oraya. Biz böyle çiğden koyuyoruz yemeğe katacağımızı. Menemeni birazcık rengi değişene kadar tencerede döndürüp koyuyorum. Soğuyor. Değil mi? Yeter, bu kadar.
Çok acı hali varsa.
Bunu şişmesin sana koca hortlak biberlerden koyalım. Acıysa.
Ya ben yerim, bana bakma da.
İçine üfleme. Normal aç. Üfleme. Yeter mi? Bence gitmez mi çiğlere? Çek. Çok oluyor. Elini açıver. Ben atarım içine, sen aç. Yeter mi? Fazla bile kondu.
Hmm.
Çek yeter. Çek.
Hı. Biz böyle poşetleyip dolaba atacağız. Değil mi Davut Altan? Oluyor, düdük mü patlayacak yoksa? Çat diye ses geldi.
Ada.
Çek.
Ada.
Onun altını kapatıver.
Dudu.
Korktum yine. Kapat. Kapat kapat. Tamam. Ona kaynasın. Aç. Bura mı kaçtı? Çek yeter.
Ada. Ada.
Ne?
Dudu.
Düdü. Çek, çek. Çok doldurduk.
Ada. Dudu.
Hı hı.
Dudu. A. Ada.
Suyun üstlerine
Ada. Ada. Ada.
İnşallah hep beraber.
Ah. Dudu.
Yeter, çek çek.
Ada.
Kaç tane oldu da?
2, 4, 6, 8, 10, 12 oldu herhalde.
20 olmayacak herhalde.
20 olmayacak.
10 tane sana 10 bana olsun dediydim, olmadı. Azıcık daha doğrarız o zaman. İyi. Şöyle yeter, çek.
Gerek yok, onu sen al kalanını ben alayım.
Ne diyor?
Gerek yok diyorum, onu sen al kalanını da ben alayım diyorum.
Getir. Hı. Çek. Şunu da bir koyalım. Suyu kaldı.
Mana,
Davut Altan kaç hele oğlum? Kaç.
mana, mana, mana.
Kaç baba? Zamanı kaç? Azar azar döksek olur içlerine. Şöyle yeter, çek. Kaç hele Davut Altan? Çekil. Ya sen meraktan ölüyorsun ya.
Şuraya alın, alın sineği. Konuşamadım da. Çekil bakayım. Çekil.
Sen tutamazsın anneciğim. Dur.
Getir şuraya bakayım. Sevgili izleyenlerimiz işte. Şimdi de tek tek bağlarız. Şu suyunu paylaştıralım diyor Arzu. Aç. Suyu şeyde kaldı. Leğende. Tek. Aç aç. Şunu aç. Hı, domatesin suyu. Çek. Tamam, dibindekini de açtın mı? Hı. Tamam. Bağla şimdi de. Benim elim batık ya, seninki temiz. Çek acı acı acı.
Acı annem dokunma.
Ama
Bağladın mı? Bağladığını şuraya koy işte. Akar mı? Akabilir. Al sen bağla. Benim elim batık, ben bir sabunlayayım. Poşetlerimizi şu hale getirip dolaba atacağız sevgili izleyenlerimiz. Neyse, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Abone olursanız seviniriz. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı günler hepinize. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.